Burada kapalı öğrenci şeyinde e, şey diyor. Kişilerimizde işte bunlar güzel. Çoğu kendi yaptığı fakat birçoğu gene oluyor. yirmi dört yirmi dört ay arası.
Olan yemleri
Bir gün
Hayvancılık bölümünden gelen iki yüzlük, sekiz yüzlük korgiye iki tane boruyla e, gübremiz buraya gelmekte. Çukurda bulunan iki tane karıştırıcıyla homojen bir karışım elde ettikten sonra pompa ile birlikte ön besleme dediğimiz tanka e, gübremizi basıyoruz. Buradan pompayla bu hatta gördüğünüz üzere. E, tankın içinde bir tane karıştırıcı mevcut, bir tane de pompa mevcut. E, pompanın önünde bir tane kırıcımız var. E, önüne herhangi bir e, katı madde geldiğinde kırarak, ezerek içeriye daha e, sıvı bir şekilde gübreye basıyoruz. Ana tankımız büyük olan kısım. E, buraya pompa vasıtasıyla basıyoruz.
Üstünde beyaz olan kısım, kubbe olan kısım gazın depolama alanımız. E, gaz çıktığı zaman bu kısma depolanıyor. E, şu karşıdaki e, merdiven olan kısımdan e, blower vasıtasıyla motorun olduğu yere gazı çektirerek, yakarak e, kojenerasyon ünitesinde elektrik enerjisine çeviriyoruz.
Biyogaz tesisimiz e, İzmir Kalkınma Ajansı ile birlikte yürütmüş olduğumuz bir projeydi. Projenin dörtte birlik kısmını İzmir Kalkınma Ajansı karşıladı o dönem. Proje bizim e, büyük bir hayvancılık tesisi kuralım istedik. Hayvancılık tesisiyle birlikte atıl duruma düşen bir gübre miktarı vardı. Gübreden de nasıl yararlanır hususuyla birlikte biyogaz tesisi gündeme geldi. Biyoenerji tesisi beş yıl öncesinde kuruldu. Kurulma kapasitesi olarak saatte üç yüz elli K V'lık bir üretim tesisine sahip olup o döneme ilişkin hayvan sayısına göre çıkan gübrenin işte e, biyogaz tesisinde işlenerek e, günlük ortalama elektrik tüketimimizin de yaklaşık yüzde ellilik kısmını karşılamak üzere planlandı.
Hadi kızım.
Şu anda durum şöyle ki hayvan sayımız e, yeterince pandemiden dolayı fazla hayvan alamadık. Hayvan kapasitemizin yaklaşık dörtte biriyle çalışıyoruz ama gübre takviyesini dışarıdan yaparak reaktörün tamamen çalışmasını aktive ediyoruz. Boş bırakmadık bu zamana kadar. Yine üretim tesisi bağlamında elektrik üretiminin yüzde kırk, dönem dönem yüzde ellileri de bulsa da yüzde kırk ile elli arasında bir üretim devam etmekte.